Güncel Haber 16'dan, Gemlik Basın'dan herkese selamlar, saygılar. Ülkemizin güneydoğusunda 11 ilimizde meydana gelen deprem hepimizi derinden sarstı. Bu deprem çok fazla can kaybına sebep oldu. Gözü yaşlı aile fertleri bıraktı. Bazen de bütün aile bireylerini aldı götürdü. Depremde annesini babasını kaybeden çok fazla çocuk kaldı. Annesi babası kayıp olan çok fazla çocuk kaldı geride ve çocuklarını bulamayan anne babalar da var. Çocuklarını arayan kayıp çocuklar da var. Bunları da bugün soracağız. Bugün avukat ve danışman Sayın Afet Gülen Büberci Çifçi bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza.
Özge Hanım, yayınlar diliyorum.
Diyorum. Öncelikle kırmadınız, bize vaktinizi ayırdınız. Deprem sürecinde, depremden sonraki süreçte sizi ekranlarda fazlaca görür olduk. Duyarlılığınızdan dolayı da çok teşekkür ederim. Halkımızı bilinçlendirmek ve kafalardaki soru işaretlerini gidermek için adeta bir sosyal sorumluluk bilinciyle ekranlardasınız. Çok teşekkür ediyorum Türk milleti adına.
Rica ediyorum. Sizler de öyle.
Çok fazla çocuk kaldı dedik. Annesi babası olmayan, annesini babasını kaybeden çok fazla çocuk kaldı ve ülkemizde de bu çocukları evlat edinmek isteyen çok fazla insan var. Özellikle depremzede çocukları evlat edinmek isteyen bir kesim oluştu. Koruyucu aile olmak isteyen bir kesim oluştu. Öncelikle bize evlat edinmek ve koruyucu aile olmak arasındaki farkı açıklayıp sonrasında süreci anlatabilir misiniz?
Tabii, tabii Özge Hanım. Şimdi koruyucu aile dediğimiz uygulama aslında ülkemizde devletin korumasında olan çocukları aile koruması altında kaydıyla buradaki paylaşımı, bakım paylaşması anlamına geliyor. Yani aslında bir aile var, devam ediyor ama biyolojik aile çocuğa bakamıyor ya da bulunamıyor. Ve o arada devletin korumasındayken gönüllü olan ya da işte ücret karşılığında da olan aile olarak devlete yardım ediyorlar. Dolayısıyla aslında koruyucu aile statüsündeki çocuklarda Aile olarak soyadı vermek, mirasçı sıfatı taşımak gibi bağlar oluşmuyor. Halbuki evlatlık edindiğimiz kurumda burada ailelerin de rızası alınmak kaydıyla çocukla evlat edinen arasında soy bağı kuruluyor. Ve artık aile devlete yardım eden konumunda değil, çocuğun bizzat bakım görevi denen duruma geçiyor. Dolayısıyla aslında olarak önemli bir fark var. Ama belki şundan biraz bahsetmek gerekiyor. Evlatlık ilişkisinin kurulabilmesi maalesef kurumda çok sayıda çocuk var. Ama bu kadar sayıdaki çocuğun pek çoğu evlat edinme müessesesine uygun statüde değil. Bunun bir de anne rıza alınamaması. Şimdi böyle olduğu için pek çok çocuk evlat edinilemiyor ve koruyucu ailelerin yanına yerleştirilebiliyor. Süreçte de deprem yaşadıklarımızdan ve depremdeki sorunlardan ayrı olarak bu evlat edinme müessesesi sürecin yavaş ilerlediği, sıraların oluştuğunu görüyoruz ve yaklaşık bir evlat edinmek isteyen aile 5 yıl ila 6 yıl arasında, bazen 3 yılla işte 5 yıl arasında değişmek üzere uzun uzun yıllar bekliyor. Şimdi bu kadar yıl beklemektense pek aile bir bebekle, bir çocukla bir aile kurabilmek adına koruyucu aileliği tercih ediyor. Dolayısıyla aslında fiiliyat anlamında baktığımızda her ikisinde çocuk ve aile arasında birebir bakımın gerçekleştiği, ailenin yanında kaldığı bir fiili durum söz konusu. Dolayısıyla ülkemizde daha çabuk çocuklarına kavuşmak isteyen aileler koruyucu aile statüsünü tercih ediyorlar.
Şimdi aile ve sosyal hizmetler aslında depremzede çocuklar için, onların evlat edinmesi için özel bir prosedürlerinin olmadığını açıkladı bize. Bu aşamada koruyucu aile olan kişi, ailesi olmayan çocuklar için konuşuyorum, depremzede çocuklar için. Koruyucu aile olan kişi sosyal hizmetlere mi tabi olacak? Yani aile yok. Siz de koruyucu ailedeki farkın ailenin bir gün ortaya çıkabileceği durumu söylediniz. Ortaya çıkabilecek bir aile yok ama evlat edinmekte şartları zor.
Evet.
O zaman sosyal hizmetleri mi aile kabul ediyoruz? Bu durumda sosyal hizmetlere mi tabiiz?
Şimdi aslında her iki durumda hizmetlerden bir başvuruda bu süreçleri, prosesi ilerletiyoruz. Ama burada belki şu an durumda en çok yanılgı, en çok karmaşası şurada ortaya çıkıyor. Hali hazırda ülkemizde pek çok sayıda aile var. Dolayısıyla deprem babasını yahut şu an bulunan çocuklarımız öncelikli olarak edinebilirse, yani çocuklar bir ben illa bir evlat edineceğim ya da koruyucu aile olacağım demek mümkün değil. Burada zaten eşitliğe aykırı. Zamanda sistem baktığım biz zaten koruyucu aile olmak istediğimizde ya da evlat edinmek istediğimizde kurum bize tabii ki istediğimizde kız erkek çocuk soruyor. Ama biz hiçbir zaman gidip oradaki çocuklar içerisinde ben şu çocuğa içim kaynadı, ben bu çocuğu ailemde büyütmek istiyorum, aile olmak istiyorum gibi bir tercihte bulunamıyoruz. Bizim seçebilmemiz mümkün değil. Biz ancak yaş grubunu ya da cinsiyet konusunda bir tercihte bulunabiliyoruz. Dolayısıyla ailelerin en büyük yanılgısı, sıkıntısı orada televizyonda gördüğü, gazetede gördüğü çocukları, işte ben bu çocuğu istiyorum, bu çocuğu istiyorum diye kuruma başvurduğumda alabilir miyim yanılgılarıyla işte bizlere başvurmaları, sormaları. Ben en başta ortadan kaldırmalıyız. Koruyucu aile ve ev edinme noktasında ailelerimizin çok arttığını görüyoruz. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı E-Devlet üzerinden de bu başvuruları alabilmek için bir link kurdu, kolaylaştırabilmek için. Bunların hepsi çok sevindirici. Ancak gibi işte ben şehirde deprem nedeniyle annesiz babasız kaldığını öğrendim, şu çocuğu, şu resimdeki çocuğu almak istiyorum diyebilmek maalesef mümkün değil Özge Hanım.
Aynı zamanda hani ben bir depremzede çocuk evlat edinmek istiyorum ya da ben depremzede bir çocuk aile istiyorum demek mümkün değil. Burada çocuklara ayrım yapmak bu anlamda doğru değil. Bir de bir husus daha var belki açıklamamız gereken. Bu çocukların şu statüsü de koruyucu aile olmaya çok daha yatkın. Çünkü anne babalarının belki bulunup bulunamayacağı ya da kimliklerinin belirlenmesi daha mümkün olmayan pek çok çocuğumuz var. Ancak evlat edinme noktasında bu kimliklerin belirlenmesi, anne babalara ulaşıp gibi sürecin sonuçlandırılması gerekiyor. Dolayısıyla bu çocuklar evlat edinme statüsünden daha çok koruyucu aile olma noktasında daha yakın, uygun.
Sahibi olamayan aileler ya da artık işte emekli olmuş torun hasreti çeken aileler koruyucu aile olmak ya da evlat edinmek istiyor. Şunu çok merak ediyorlar. Koruyucu aile o çocuğu evine alabiliyor mu? Yani evde onunla bir yaşantısı olabiliyor mu?
Kesinlikle. Şimdi koruyucu ailede de evlat edinme müessesesinde de fiilen çocukla birlikte aynı çocuğumuz gibi birlikte onun bakım ve gözetiminden sorumlu oluyoruz. Bu anlamda zaten dediğim gibi pek çok aile evlat edinme sırası beklememek koruyucu aile oluyor. Çünkü aslında fiili anlamda çocukların bakım ve gözetiminde bir farklılık yok. Sadece en başta söylediğim gibi hukuksal statüde bir farklılık var. Evlat edinmede bir mirasçılık ilişkisi, bir soy bağı kuruluyor. Ama koruyucu ailede devlete yardımcı olan bir aile olarak görev yapıyor ailelerimiz.
Evet. Şimdi biyolojik ailenin geri gelme durumundan bahsettiniz. Bir felakette, işte bu felakette ailesinin tamamını kaybetmiş bir çocuğu ele alırsak eğer, geride ikinci dereceden bir akrabası kaldı diyelim. Bu çocuğa ben bakmak istiyorum derse o zaman sosyal hizmetler bu durumda ne yapıyor?
Şimdi şöyle, aslında koruyucu ailelik müessesesinde de çocuğa bakabilmek ve en iyi çocuğa en iyi bakabilmesi. Burada eğer çocuğun annesinde eğer koruyucu ailenin yanına yerleştirdikten uzun bir sonra gelirlerse ve koruyucu aileye çocuk alışırsa belki koruyucu ailenin kalması tabii ki devam edebilir kurum. Ama tam tersi çok yakında, uzun yıllar zaten akrabaları yanında büyümüş bir çocuğun akrabaları koruyucu ailenin yerine geçmek isterlerse burada devletin, kurumun tabii ki bu akrabaları tercih etmesi de mümkün olacaktır. Aslında ne lehe ne de aleyhe bir durum var. Çünkü burada bir velayet ilişkisi yok anne baba olmadığı sürece. Sadece çocuğun, yani sadece akraba olmak o çocuğu almak için yeterli değil. Çünkü belki senede bir kere iki kere görüşülüyordu. Ama belki birlikte büyüme, çocuğu büyütme noktasında görev almış, çocuk üzerinde yakın ilişkiler kurmuş bir aile üyesi, akraba varsa o zaman kurum bunu tabii ki değerlendirecektir.
Evet. Koruyucu aileyiz. Çocukla çok sıkı bağlar kurduk. Çok sağlam bağlar kurduk ve artık onu evlat edinmek istiyoruz. İleride mirasımız da ona kalsın istiyoruz. Ne yapmalıyız?
Koruyucu aile statüsünden aslında şartlar gerçekleşirse eğer, yani aile rızası gelirse, mahkeme kararıyla alınabilirse o zaman evlat edinme noktasına geçmek mümkün olabilir. Tabii bu her zaman mümkün olabilecek diye bir durum söz konusu değil. Çünkü aslında hani deprem hariç baktığımızda aileler belirli bir zaman süresince ekonomik olarak durumları kötü olabiliyor. Bir araya geliyorlar, bir ev çatısı kuramayabiliyorlar ve çocukları aslında kuruma emanet ediyorlar ve diyorlar ki işte biz kendi hayat standartlarımızı oluşturacağız ve çocuğumuzu geri alacağız. Şimdi eğer böyle bir durum söz konusu değilse ve anne baba çocuk evlat edinmesi noktasında mahkeme nezdinde bir rıza veriyorsa o zaman artık o çocuk evlat edinme statüsüne hazır hale geliyor. Ve eğer böyle bir çocuk koruyucu aile nezdinde bakım görüyorsa koruyucu ailenin evlat edinme noktasında başvuruda bulunup statüyü evlat edinmeye çevirebilmesi mümkün. Ama dediğim gibi çoğunlukla bu rızaların alınması, bu süreçlerin tamamlanması, statüsel değişiklikler pek mümkün olmuyor. Ama fiiliyata bakarsak gerçek anlamda çocuklar, pek çok çocuk koruyucu aile yanında 18 yaşını tamamlayana kadar ve hatta sonrasında yaşamaya ve bir anne baba çocuk ilişkisinde yaşamaya devam ediyorlar.
Sizin yayınımıza katılacağınızı biz paylaştıktan sonra bize en çok gelen sorulardan bir tanesi de çocuk sahibi olamayan, bebek hasreti çeken aileler. Diyelim ki yeni doğmuş bir bebek, çok küçük, annesi babası da vefat etmiş, annesi babasını tanımıyor. Tabii ki kuruma gidip şu çocuk benim olsun deyip de seçemiyoruz, bunu ifade ettiniz. Fakat işte bebek istediğini ifade ederse ve depremzede bir bebek istediğini ifade ederse kişi ve bu durumda da yine akrabalar da o çocuğa bakmak isterse, bebek hiç bir vakit geçirilmemiş hiç kimseyle, bu durumda akrabalar yine avantajlı olur değil mi?
Başlangıç seviyesinde diyorum, koruyucu aile olmak açısından en azından. Ama şimdi şöyle bir durum var. Bizler her ne kadar kuruma başvuruda bulunursak bulunalım, dediğim gibi evlat edinme süreci yaklaşık 5 yıl sürüyor. Şimdi bu 5 yıl süresince bekleyen hala ülkede pek çok aile var. Yani yeni dönemde başvuru yapan ailelerin dışında geçmiş zamanda bulunup evlat edinmek üzere bekleyen ve uzun yıllardır bekleyen çok sayıda aile var. Dolayısıyla öncelikle bu aileler sıralamada hak sahibi. Dolayısıyla yeni aileler de burada bir sıra söz konusu ve burada yerlerini var. Bir diğer husus da yasa aslında şunu söylüyor, diyor ki 18 yaş fark olmak zorunda evlat edinenle evlatlık arasında.
Yani
8 yaş fark olmak zorunda. Yani
yaş farkı, evet, yaş farkı 18 olmak zorunda.
ancak uygulamada baktığımızda bu yasada 18 denilmesine rağmen genelde bir 30 yaş farkı görüyoruz. Belki de aslında yasanın şu maddesinden, yasa bildiğiniz gibi diyor ki evlat edinmek isteyen kişiler için ya birlikte 5 yıl evli kalacaklar veya diyor 30 yaşını doldurmuş olacaklar karı koca olarak, eş olarak, aile olarak bir çocuğu evlat edinmek isterse. Dolayısıyla mantık olarak bir aile çoğunlukla 30 yaşında başvuruyor bir bebek istediğini kuruma bildirmek için. Ve dolayısıyla da bir 5 yıl beklediğinde maalesef bir bebek evlat edinme şansı olamıyor çoğunlukla. İşte 5 yaşına gelmiş bir çocuğu ancak 35 yaşında evlat edinebiliyor. Çünkü ancak sıra o zaman kendilerine gelmiş oluyor. Dolayısıyla belki burada süreçte yaşanılan bu felaket çok sayıda çocuğu annesiz ve babasız bıraktığı için belki artık bu sıradaki zamanların daha kısalması mümkün olabilecek bu anlamda. Ama hiçbir zaman yeni başvuruda bulunan bir aile geçmişte başvuran ve sıra bekleyen ailelerin önüne geçmeyecek. Burada da baktığımızda aynı şekilde akraba da belki koruyucu aile olma statüsünde çocuğa bakıp bakamayacağı değerlendirilebilir. O da evlat edinme statüsüne tabi olmak isterse o da o sıraya tabi olacak çünkü.
Koruyucu aile olan kişilere verilen bir ücret de var sanırım teşvik amaçlı.
Evet, aslında baktığımızda böyle ücretli, ücretsiz diye ayırıyor yasa ama gerçekten o ücretler çok cüzi. Bir çocuğu bakmaya ancak böyle bir Gönül koyabilecek bir şey değil, ücret değil. Onun için maalesef işte herhalde en küçük çocuğa 900 liralardan başlayıp işte lise çağındaki çocuklara 1300-1500 liralara kadar yükselen çok cüzi miktarda ücretler. Ama tabii ki devletin bu anlamda bir teşvik diyelim, teşvik anlamında çok küçük vermiş olduğu ücretler var.
Peki ailelerin maddi durumlarına bakılıyor mu? Ailelerin maddi yeterliliği ne durumda olmalı?
Yani diyebilirim ki aslında Türkiye'de işleyen en iyi sistemlerden birisi evlat edinme ve koruyucu aile olma müesseseleri. Burada sürecin biraz da uzamasına sebebiyet veren şey hem koruyucu ailede hem de evlat edinmede. Bir kere evlat edinme müessesesinde çocuğun bir yıl boyunca aile tarafından bakılması zorunluluğu var, kriteri var. Dolayısıyla kurum çocuğun aileyle mutlu olup olamayacağı, aile tarafından iyi bakılıp bakılamayacağı noktasında aileyi eğitiyor, aileyi kontrol ediyor ve düzenli olarak da bu kontrollere devam ediyor. Bu anlamda hem süreç bu anlamda zaman alıyor ama hiçbir zaman bu ilişkiyi bir anda kurup bırakmıyor.
Bir de çok fazla insanın bilmediği gönüllü aile kavramı var. Biraz da bundan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki gönüllü aile olmak isteyen ailelerimiz de aslında sizlerin aracılığıyla bilgilendirmekte çok büyük fayda görüyorum. Çünkü gönüllü ailede yine çocuklar kurum nezdinde aslında sorumlulukları devam ediyor. Ama aileler burada hafta sonları düzenli olarak gidip çocukları kurumda ziyaret edip onlarla vakit geçirip hayatlarına destek olabiliyorlar. Hatta yine kurumun izniyle ve onayıyla işte bayramlarda, tatillerde evlerine yatılı olarak alabiliyorlar. Ama sadece bu özel zamanlar için zamanlarla sınırlı olarak evlerine alabiliyorlar. Onun dışında çocuk kurumda yaşamaya devam ediyor. Şimdi aslında baktığımızda Özge Hanım, yurt dışındaki bütün uygulamalarda neredeyse %80'e varan şekilde çocuklar aileler nezdinde büyütülüyor. Kimsesiz çocuklar ya da aile babası, anne babası tarafından bakılamayan çocuklar hep koruyucu, gönüllü aileler nezdinde yetiştiriliyor. Bizde de evet sevgi evleri başlatıldı. Artık aile çatıları kurulmaya çalışılıyor. Ama maalesef aileyle büyüme şansına sahip olan çocuk sayımız %30 civarlarında ve baktığımızda da bir çocuğun en çok hayatta ihtiyaç duyduğu tüm o ruhsal gelişimini sağlıklı olarak tamamlayabilmesi için sevgi. Onun için belki evet depremzede çocuklarımız için yapabileceğimiz en önemli şey hem gönüllü hem koruyucu aile olarak bu başvurularda bulunmak. Ama belki bir de hatırlatmamız gereken şey var. Özellikle koruyucu ailede zaten çocuk bizimle yaşıyor. Evlat edinmede de öyle. Ama gönüllü ailede Çocukların her hafta sonu düzenli alınması gerekiyor. Yani işte bir hafta alınıp da işte o çocuğun bırakılması o çocuklar nezdinde çok büyük yaralar açıyor. İstenilmediğine, sevilmediğine, buna değer bulunduğuna dair. Bu nedenle gönüllü aile olma müessesesi o boş zamanlarını düzenli olarak çocukla paylaşabilmeye niyet edebilecek aileler için uygun diyebiliriz.
Ben çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgilerden dolayı. Hepsi çok kıymetli. Hepsi de Türk milletinin bu aralar merak ettiği bilgiler. Türk milleti çok merhametli, evlat edinmek, koruyucu aile olmak, gönüllü aile olmak tabii ki her daim aslında düşünülmesi gereken şeyler. Depremle birlikte çok daha fazla düşünmeye başladı Türk milleti bunu. Ama tabii ki bu duyarlılığı her zaman gösterebiliriz. Sizin de bu konudaki çabalarınızı ve bu konudaki bilgilendirmelerinizi ben takip ediyorum. Çok başarılısınız. Bugün bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum Özge. İyi yayınlar diliyorum size de. İyi yayınlar, hoşça kalın.
İzleyicilerimize de çok teşekkür ediyorum. Bugün bizleri takip eden, yayınımıza destek olan herkese çok teşekkürler. Başka bir perspektifte görüşmek üzere.